Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Abi bugün geldik Sweet Bonanza'ya. 15.200 lira bir kasam var abi. Şöyle biraz yüksekten farmlayalım diyorum ben. 6000 iyidir abi. Şöyle bir 30 oyun girelim. Bizi buradan oyunu alırsa çok güzel olur. Hadi Bonanzam. Yap güzelliğini bize. Güzel patladı. Hadi oğlum gönder artık şunları bize ya. Üf, kalpler patladı. Abi oyuna girelim direkt. Şöyle 4000 lira yüksekten girelim diyorum ben. Gönder gelsin bakayım. Hadi Bonanzam bizim yüzümüzü kara çıkarma. İlk elin günahı yoktur ama güzel patladı. Devamı gelmedi abi. Ah çarpanlara bak be. Üzümler gelir. Karpuz gelirim abi. Gönder artık be. Ah kötü geçti ilk el. Yüksekten girdik. Güzel X hayat kurtarır. Güzel X hayat kurtarır. Hadi oğlum. Ah az X'imiz var. 2000 lira bir zararla. Neyse önemli değil. Şöyle abi biz 2800'den devam edelim.
Gönder şimdi çarpanı. Güzel bir çarpan göndermedin ki. Abi şöyle bir 50-100 çarpan gönder bize. Yüzümüz gülsün be. Lan bir spin ver lan bari. 20 çarpanla bir şey patlamadı abi. Gönder abi gönder. Hadi Bonanzam. Erik geldi. Muz gelir mi? Biraz patlamaya devam etseydin. Allah be, çarpanlara bak. Hadi oğlum artık be. Bu nedir abi ya? Güzel 12 çarpanımız var. Çok az patladı abi. Lan son 2 spin hadi lan. Abi. Yine kötü geçti. Yine kötü geçti abi. Ama böyle çok üst üste kötü geçmez bu oyun. Hadi oğlum. Şimdi X gönder bize be. Mor lan X'i gönder lan. Allah be, morla X'i gönder bize. Hadi oğlum be. Abi 8x gönderdi ya. Tam para alacağımız zaman ya. X'imiz var, muz gelir mi? Biraz devam et oğlum, patla be. Üzüm, muz gelir mi? Güzel. Mavi şeker. Harikasın. Karpuz abi. Erik gelir mi şimdi? Neyse. Fena değil. Kötü değil abi. İki spinimiz var. Ver bize bir şeyler Bonanza. Hadi babacım be. Güzel mavi şeker patlar mı be? İndir üzümle mavi şekeri. Karpuz gelir. Çok güzel karpuz da gelir. Çok güzel abi, çarpanımız da var. Güzel, biraz toparladık. Biraz toparladık abi. Güzel. Abi toparlamışken bence yok abi. 3600 girelim. Çok girmeyelim. Yani bir 5000 lira girmeyi planladım ama genelde bu oyun kandırıyor bazen bizi.
Gönder abi muzlara. Çarpanımız da var. Erikler. Çok güzel abi. 10 çarpan indi. Karpuz. Güzel bir çarpan daha. Oo harika. Güzel abi. Çok güzel başladık. Böyle gitmesini umut ediyorum. Çok güzel. Çok güzel mavi şeker elma. Çok güzel abi. Harikasın be. Bir de çarpan neydi, güzel bir çarpan. Güzel para verirdi. Ah güzel çarpanlar vardı burada. Güzel çarpanımız var. Devam et biraz. Evet spin aldık. Güzel abi. Yani bu elde yüksek girecektim bir de. Neyse sağlık olsun. Hadi lan kalpler patla. Uuu, iki bu kalp daha neydi? Hadi abi son spinimiz be. 20 çarpan gitti. Abi şu çarpanlara bak be. Allah be. Bonanza bize verecek gibi hissediyorum abi. Bu sefer affetmeyeceğim, basacağım. Hatta şöyle 7000 basacağım. Eğer 7000'den de gelmezse farmdan devam edeceğim abi. Yüksekten girmek istiyorum bugün. Hadi be abi. Boş geçme artık. Çok güzel 50 çarpan geldi. Harikasın abi be. Yeşiller patlar mı? Erik karpuzdan devam et. Karpuz lan. Harikasın abi. Üzüm gelir mi? 54 çarpan. İşte abi iyi ki girmişiz. İyi ki girmişiz. İyi ki girmişiz abi. 7000 lirada 50 çarpan patlattık. Harikasın Bonanzam. Tertemiz para aldık abi. Çok güzel çarpanlara bak. İki yeşil inmez mi şimdi? Çok güzelsin abi. Vermeye devam ediyor Bonanza. Tertemiz aldık abi. Çok güzel çarpan hani. Karpuz, erik gelir mi? Şimdi erik gelir. Mavi şeker iner mi? Ah bir de çarpan inseydin. Neyse önemli değil. Bize verdi. Canı sağ olsun Bonanza'nın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı unutmayın lütfen. Oynadığım siteyi yorumlar kısmına sabitledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.